Herkese selam arkadaşlar, ben Tayfun ve bugün sizlerle birlikte Resident Evil 7 girilemeyen yerlere gireceğiz arkadaşlar. Muazzam bir video sizleri bekliyor. Biliyorsunuz ben bu seriyi Outlast videolarında yapıyordum ve ilk kez farklı bir oyunda girilemeyen yerler yapıyordum. Onu da Resident Evil 7'de seçtim arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Umarım gerçekten de hoşunuza gider. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizlerden bu video destek mesajları bekliyorum. Destek like'ları bekliyorum ve yorumlarınız, aboneliklerinizi bekliyorum. En az 1000 like bekliyorum abi. En az 1000 like bekliyorum bu videoya. Çünkü çok önemli bir video benim için arkadaşlar. Gerçekten de umarım beğenirsiniz. Bakalım neler göreceğiz. Outlast'ta ne yapıyorduk? Farklı böyle girilemeyen yerlere giriyorduk. Farklı perspektiften görüyorduk oyunu. Bakalım burada neler var, neler koymuşlar. Çok merak ediyorum sevgili dostlar. Güzel de bir haber vereceğim sizlere arkadaşlar. Sponsorumuz Gameship biliyorsunuz Steam oyunlarını %20 daha uygun fiyatta, indirimli fiyatta almanızı sağlıyordu. Bu sefer şimdi biliyorsunuz Steam indirimleri var. Steam indirimleri de dahil, hem indirimler hem de Gameship indirimi üst üste binince arkadaşlar baya baya efsane indirimler ortaya çıkıyor. Aşağıda linki bıraktım arkadaşlar. Yorumlar kısmında sabitli, ona basın ve oyunları çok daha uygun fiyatta TL üzerinden Steam oyunlarını satın alabilirsiniz. Yardırın. Evet abi, hemen giriyoruz oyuna. Oyunun ilk başını açtım. Burada sizlere arkadaşlar girilemeyen yerleri göstereceğim. Şöyle etrafımıza bakıyoruz. Bakın arabamız zaten klasik Resident Evil 7 başlangıcı. Bu şekilde arabamıza iniyoruz. Aynen. Bu şekilde geldik abi. Niye burayı açtım? Neden buradan başlattım diye soracak olursanız. Çünkü abi buradan böyle bir ileri gideceğim. Buradan böyle bir ileri gideceğim. Burada yakınımızda biliyorsunuz girilemeyen bir yer var. Burası bizim oyundaki evimiz. Bu zaten bu sahneden sonra oraya gideceğiz. Fakat bu perspektifte oraya hiç gitmedik değil mi? Hadi gidelim. Hadi gidelim abi. Hemen buradan geliyorum. Free kamerayı açıyorum. Ve bu şekilde arkadaşlar içinden geçip bakın şu an düzenli halini görüyoruz. Buraya akşam geldiğimizde bizi Jack dayı getirdiğimizde bizi buraya. Burada kıyamet kopuyordu. Bakın burası ne kadar düzenli ve çok farklı bir şekilde görüyorsunuz. Ethan? Ethan kafan nerede? Ethan kafan yok. Evet, Ethan'ın kafası yok zaten arkadaşlar, biliyorsunuz. <laughs> Ethan kafası yok ama bazı sahnelerde var ki eğer seri olarak gelirse onu da göstereceğim. Enteresan yerler var arkadaşlar. Şimdi buraya geldik bakın. Burada şöyle gösterelim şöyle abi bu tarafını. Bakın abi burası bayağı düzenli ve güzel, tatlı duruyor. Burada F çıktığına bakmayın. Karakteri hala yönlendiriyor olarak görüyor. Bakın zaten burada Ethan Reis görünüyor. Bakın bu şekilde gidiyoruz. Bak buralar görünüyor mu mesela? İçine girelim, bak bomboş. <laughs> Burayı şey için yapmış, hani görülsün de hani o şekilde göstermek amaçlı. Burada çatı matı var, burada zaten girişleri yapmışlar. Bu dış görünsün. Biz de burayı yaşayalım.
Bu şekilde arkadaşlar. Böyle yapmışlar düzenli hale. Bakın normalde burada şey olurdu. Kulübe mulübe vardı. Burada ama tabii şu anki zaman diliminde normal görünüyor. Şöyle bir çatıya gidebiliyor muyum? Ha bak burada çatı falan da var, güzel. Çatı falan da var. Aynen. Okey, biz yolumuza devam ediyoruz. Evet, şimdi burası efsane arkadaşlar. Şimdi buradan devam edeceğim ben. Burada biliyorsunuz Jack geçecek. Bakalım Jack geçerken ne yapacak? Ona bakacağız. Free kameraya geçerken. Şöyle kendimi atıyorum abi buraya. Bakın Jack gidiyor. Jack gidiyor, hop. Jack'i burada görüyorsunuz ve <laughs> kayboluyor. Tam burada kayboluyor abi. Oyunlarda genelde bu. Senin görüş açında olduğu zaman bu tarafa geldiğinde otomatik kayboluyor. Sen burada gidiyorsun, yani gidiyor, koşuyor zannediyorsun ya da gidiyor ve uzaklaşıyor zannediyorsun ama tam şurada kayboluyor. Şu karanlıkta kayboluyor arkadaşlar. Biz devam edelim yolumuza. Buradan da Jack'i de görmüş olduk. <laughs> Bakın burada bir bataklık var arkadaşlar. İleride de bir su var. Gelin oraya gidelim. Şöyle bir gidiyoruz abi. Girilemeyen, gidilemeyen yerlere gidiyoruz. Bakın burada da böyle. <laughs> Burası da böyle bizim görüş açımızdan çok farklı olduğu için buraya gelsem abi ben bu şekilde görünecekmiş oyun. Direkt grafikler, grafikler zaten kaplamalar falan. Bakın bizim araba da orada. Arabaya selam çakıyoruz oradan. Bu şekilde görebiliriz burayı da arkadaşlar. Tekrar buradan kapatıyorum ve yoluma devam ediyorum. Bu şekilde ilerliyorum. Yalnız oyunun bu dışarıda gördüğümüz görselliği çok kötü. Açık alanlarda değil de kapalı alanlarda ve de karanlık alanlarda çok daha iyi görselliği var oyunun. Buraya geldim şimdi abi. Burası da bizim eve ilk girişimiz. Evin farklı tarafı tabii burası. Arka bahçesi gibi diyebilirsiniz. Şimdi buraya geliyorum abi. Ben buraya girmeden buraya girersem ne olur? Bakın kapı açık. Direkt girdim abi, bakın. Bu şekilde görünüyor. Bakın abi bu şekilde günlük güneşlik görünüyor ve tabii burası kaplamaları yüklü değil. Normalde biz buraya ilk geldiğimizde bu kapıya girersek karanlık oluyor, bir flashlight açıyoruz. Şu an orayı tam modellememişler yani. Onun dışında şöyle bir gidiyorum, bakın burada bir yer var. Arkadaşlar burada böyle yapılmış bir yer var. Uzakta sadece burası yapılmış. Böyle görüyorsunuz. Şöyle bir detaylı bir inceleyelim isterseniz. Burası ne böyle abi? Bu şekilde merdiven var. Buradan çıkılsın diye. Böyle. Ama niye sadece böyle yapılmış? Demek ki bak bizim araç da orada. Demek ki böyle görünsün falan filan. Bakın abi şöyle geliyorum şimdi. Buraya geldim. Burası karanlık değil mi? Baksana abi.
Aydınlık. Normalde <laughs> aydınlık. Normalde burası aydınlık arkadaşlar. Görüyorsunuz. Tekrar açıyorum. Gidiyorum ve hepiniz bildiğiniz gibi, hepinizin bildiği gibi hop böyle oluyor. Diğeri böyle günlük güneşlikti. Bu sefer biraz daha akşam üzeri gibi oluyor yani. Burası böyleydi arkadaşlar. Şimdi sıradaki girilemeyen yerlerden devam edelim. Evet sevgili dostlar, şimdi ev kısmındayız. Ev kısmı biliyorsunuz ilk başlarında böyle bir aile sohbeti falan oluyor. Orayı yapmadım. Orada çünkü sürprizli şeyler var. Orasını arkadaşlar eğer isterseniz yorumlarda ilerleyen bölümlerde, yani bir sonraki girilemeyen yerler videosunda gösterebilirim. Yorumlarınızı bekliyorum çünkü orası çok garip bir yer. Oraya ayrı bir video yapabilirim eğer isterseniz. Her neyse, şimdi eve geldik abi. Bu evde biliyorsunuz Jack'ten kaçıyoruz. Jack'ten kaçtıktan sonra buraya bir abi gelecek. O abi kısmından başlayacağım sizlere göstermeye. Çok güzel bir kısım olacak arkadaşlar. Şimdi ben o adamın beni çağırması için şuradan gidiyorum abi. Şu an bir geldi galiba sesi. Bakın geldi abimiz orada. Şimdi ben oraya gitmeden direkt kendimi nişanlayacağım abi oraya. Şu şekilde geldim. Bakın bu abi ilk kez bu kadar yakından görüp bu pencereden arkadaşlar görüyorsunuz. İlginç bir perspektifte girilemeyen yerlerde bakın burası da o evin farklı bir alanı. Hiç giremediğiniz bir alan abi. Burada böyle bir ufak salıncak var. Bakın bu şekilde evin diğer tarafına bakıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde dışarı çıkıyorsunuz. Sulu bir kısım var burada. Görüyor musunuz? Çok enteresan. Çok garip duruyor gerçekten. <laughs> Burada abimiz bize vuruyor. Biz de bak şurada kafamız yokken buna bakıyoruz. Bak kafamız yok. Görüyor musun? <laughs> Bu abi bu şekilde bize vurmaya devam ediyor.
Hey, over here.
Bak şu an hareket ettim, gördü beni.
Open up.
Gidiyorum.
Hey, you.
<laughs> Şöyle yapıyorum.
Hey. Hey, you.
Işığı da açmış. Bak yaklaştıkça ışığı da açtı arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu abi burada. Bu ne yazıyor şurada lan?
Hey.
LPD. Louisiana LPD yazıyor arkadaşlar. Tamam aç diyor abi. Gidelim şimdi. Bakın bu sahne devam ederken bile
Hey, you gotta help me.
Hold on, back up.
ben bu tarafa gidebiliyorum <laughs> kamerayla.
Sir, do you live here? I mean, is this your property?
Ve burada da Ethan konuşuyor.
What? Me? No. No.
All right. Now, we got several calls about some missing persons lately.
You don't understand. I gotta get out of here.
<laughs> El hareketleri falan çok iyi.
Calm down.
You're not listening to me. There are crazy people in this house trying to fucking kill me.
Konuş kral, konuş.
All right, let me tell you this. You don't exactly seem like you playing with a full deck yourself, all right?
Konuş kral.
Are you kidding me?
<laughs> Çok iyi abi ya.
Look, like I said, had several missing Persons call.
Çok iyi.
And I can't rule out that an outsider like yourself may not be involved.
Ethan'ın kıyafeti de jilet gibiymiş ha. Minta'nın falan filan değil mi? Pantolona bak.
I'll tell you whatever you want.
Lan bu ne?
Me?
Oğlum bacağına ne olmuş bunun?
<laughs> You must have lost your mind.
Look, officer.
Bize bıçak verecek de abi oğlum bunun bıçağı şeyine ne olmuş lan?
Right.
Oha!
Deputy.
İlk defa böyle bir şey gördüm.
Now, you want to see my name in the obituaries?
Var mıydı arkadaşlar normalde? Yazsınız yorumlara.
Or do you want to be a hero and save my life?
Normalde böyle bir şey var mıydı? Allah Allah. Neyse. Şimdi bize bıçak verecek arkadaşlar. Bu ara sahneyi geçemiyorsunuz biliyorsunuz oyunda.
A fucking pocket knife?
Bize Pocket Knife veriyor.
Here.
Dur kendi kafamı koyayım şöyle abi.
That's all you gonna get.
Pardon kafam biraz alçak oldu.
Now go.
Dur.
Garage. Now.
Dur ya kafam karıştı neyse. Tamam polis abi ben gidiyorum şimdi. Şimdi arkadaşlar son kısma geldik. Burası çok efsane. Burası çok çok efsane sevgili dostlar. Burada Jack geliyor biliyorsunuz. Şöyle burayı açacağım. Şimdi garaj kısmını göstereceğim size arkadaşlar. Şimdi burayı açmadan önce buraya basacağım. Burası açılacak. Ben direkt bu duvardan geçiyorum. Ve gördüğünüz gibi bu sahneyi önceden atlıyorum abi. Bakın burada böyle aletler, motosiklet falan var. Detaylı bakabiliyorsunuz. Ve en önemlisi bakın polis alarm efekti var arkadaşlar. Şöyle gidiyorum. Gidiyorum. Ve burada polis arabası. Resident Evil 7'de polis arabası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde görebiliyorsunuz. Daha karanlık. Normalde içeri girip ara sahneyi tetikleyeceğim. Orada direkt aydınlanacak burası. Biraz karanlık olmuş. Bakın polis aracı. Bu polis aracının içine girebiliyorum arkadaşlar. Bakın böyle araç modellemesine bakabiliyoruz. Bitki mi? Ha, yerin dibindeki bitki herhalde. <laughs> Okey, biraz karanlık. İsterseniz alarm şey de yapalım. Sahneyi hemen çalıştıralım. Şöyle gidiyorum. Düğmeye basıyorum. Kim bilir daha ne sahneler var arkadaşlar. O yüzden çok merak ediyorum. Evet, düğmeye bastım arkadaşlar. Şu an polisi karşımızda görüyoruz. Biraz şuradan uzaklaşacağım çünkü ben kamerayı hareket ettikçe karakter de hareket ediyor. Dolayısıyla onu es geçmek istiyorum biraz uzaktan. Şöyle geldim abi bakın. Burada polis abi şimdi burada direkt bakıyor. İlk defa bu şekilde perspektife bakıyorsunuz. Allah Allah, ne olmuş lan acaba burada? Hayda. Diye böyle. Bakın polis aracının oraya geliyorum. Daha aydınlık, daha görünebilir bir alan oldu şu an. Polis araç detaylarına bakalım. Şu şekilde. Ve evet bu şekilde abi yine otlar, böcekler. O ne lan? Ha şey tabii ki de yani vites kolu. <laughs> Niye şaşırdım vites kolunu görünce? Şöyle etrafa bakalım. Etrafta bir yerler var mı? Bak burada böyle bir barikat var ufak. Arkadaşlar çitlik var daha doğrusu. Bu şekilde bakabiliyorsunuz. Aa, yukarısı gözüküyor lan. Oha!
Oha! Sen böyle gidebiliyor musun? Oo abi evet. Bayağı <laughs> etrafta eşyalar falan bak bu havada duruyor. <laughs> Okey, güzel. Güzel güzel. Oraya geri dönüyorum şimdi arkadaşlar. Burada işte aracımız var vesaire. Burada ilk defa gördük. Şimdi ara sahneyi tetikleyeceğim burada. Jack'in gelişini göreceğiz. Bakalım nasıl göreceğiz. Hep beraber izleyelim. Geldim. Hemen kameraya başlattım.
Hey, we gotta get the fuck out of here.
Now, first, you need to tell me what you're doing out here alone in the middle of the night.
Bakın.
Me? What about you?
Bu şekilde konuşuyor <laughs> arkadaşlar Ethan'la.
No, it's my job. You do your job and tell me. Answer my question.
Bu şekilde.
You thought you'd believe me if I told you.
Bak kapı kapanıyor.
Hey, put that door back. Put that door back up. What are you doing?
Direkt buradan alıyor. Direkt buradan pastadan dilim alır gibi alıyor. Bu şekilde vurmaya devam ediyor ve <laughs> bu sahneyi böyle bakabiliyoruz arkadaşlar. Olay bu. Güzel insanlar. Bu da bir başlangıç. Resident Evil 7 ile ilgili girilemeyen yerler, girilemeyen sahnelere bu şekilde giriyoruz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım sizler için güzel bir video olmuştur. Lütfen bu video desteklerinizi bekliyorum. Like'larınız, yorumlarınız ve abonelikleriniz. 100.000 aboneye çok az kaldık. 14.000 abone kaldık arkadaşlar. 14.000'den daha az. 13.800. Artık sayıyoruz yani. Desteklerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.